Herkese merhaba. Rüya gibi bir düğün isteyenlere bu hafta katıldığım kır ve köşk temalı düğünden biraz kareler göstermek istiyorum. Nikah kilise düzeninde,
Evet.
ayakta masalarla kokteyl şeklinde gerçekleştirilmiş. Bu güzel ambiyansta hava kapalı olduğu için düğün iç mekanda yapıldı. Hatıra olarak mum on numara bir tercih olmuş. Çok tatlı. Başlangıç menüsü. Masraftan kaçınmamış bir düğün. Ara sıcak ve ana yemekleriyle harikaydı. Benim favorim tatlı tabii ki de. Müzik grubu oldukça iyiydi. Daha çok yabancı ağırlıklı şarkılar söylediler. E biraz dans. O zaman gelsin after elbisesi. Ve mutlu son.